Merhabalar, Fatofotofan T V kanalıma hoş geldiniz. Kurban Bayramınız hayırlı, kutlu olsun. Nice bayramlar inşallah. Mutlu, huzurlu, sağlıklı bir bayram geçirmenizi temenni ederim. Bugün de böyle bayramın üçüncü gününde çekim yapayım dedim. Trendyol'da mağaza açacağım inşallah. Bakalım Trendyol'da şanslarımızı deneyeceğiz. Trendyol'da nasıl olacak? N on birde de mağazam devam ediyor. Shopier'de de, Etsy'de de. Şimdi dördüncü olarak trendyol. Bakalım hayırlısı ne olacak bilmiyorum. Biraz Denizli'den bahsedeyim. Denizli'de bugün bayram üçüncü gününde sessiz, sakindi çarşı. Tabii herkes bayramlaşmak için memleketine gitti. Ne bileyim tatile gittiler. Denizli boştu yani. Güzel bir şey gezdik geldik, çarşıyı, Çınar'ı gezdik. Güzeldi, yani güzel vakit geçirdik abimgille, ablam, annem. Güzeldi. Milkshake yedim. Tam altı milkshake. Ama pardon. Böğürtlenli milkshake yemiştim. Çok güzelmiş ya. Tavsiye ederim yani. <laughs> Devam olsun. Merhaba sevgili sanatsever dostlar. Fatofotofan T V kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu yarım kalan kilim de, kili devam edeceğim, kullanacağım. Ambalajını güzel sarmak gerekiyor, yoksa içindeki kil kuruyor.
Biraz daha küçülteceğim yani. Merhabalar, Fatofotofan T V kanalıma hoş Geldiniz. Şu anda Pamukkale'deyiz. Pamukkale'de çizim yapacağım. Travertenleri çekeceğim. Onlardan bir kare seçip onların resmini çizeceğim. Bakalım nasıl bir şey olacak. Bilmiyorum, göreceğiz bakalım. Hava da çok sıcak. Gördüğünüz gibi. Ördek kardeşlerimiz de burada. Sıcaktan bayılıyorlar hayvanlar. Ya denize yolunuz düşerse Pamukkale'ye muhakkak uğrayın derim. Bu natural park çok güzel bir yer. Böyle denizin sesi gibi su sesleri duyuyorsunuz. Çok güzel. Merhaba sevgili sanatsever dostlarım. Artık ben de Patreonlu oldum. Ee, Patreon nedir? Patreon böyle e, e, sanatçılara, e, böyle YouTuber'lara, ne bileyim işte bu destek amaçlı olan bir sayfa. Yani böyle e, takipçilerinin, sevenlerinin bağış yaptığı bir sayfa, site. E, ben de açmak istedim çünkü ben de YouTube'dan pek kazanamıyorum. E, malum resimli sanat iş, işleri pek e, YouTube'da popüler değil mi diyeyim artık, öyle bir şey diye düşünüyorum. Yani tam böyle popüler değil, daha çok bir makyaj blogları, ne bileyim, daha farklı şeyler işte. Ben de o yüzden Patreon açmak istedim. Ve bu Patreon'da daha fazla sizinle daha değerli zaman geçirmek istiyorum. Mesela bu bağış yaptığınızın karşılığını alacaksınız. Mesela ayda, ayda iki dolar e, bağışlayan e, takipçim mesela Etsy'den yüzde on indirim alacak, kazanacak. Hatta ben ayrıca Shopier'de de yüzde on indirim hediye etmek istiyorum Türkiye'deki müşterilerime, seven, sevdiklerime. Ayrıca de işte gelecek yapacağım ürünlerle ilgili sizinle fikirler, beyin fırtınası yapacağımıza dair bilgi yazdım. Mesela ayda iki dolar yap, bağışlayan takipçime. Ondan sonra işte size özel, Patreon takipçilerim özel home office stüdyomda neler yaptığımı sizinle paylaşıyorum. Konuşuyoruz, hatta chat bölümü var. Ayrıca ayda altı dolar yatıran takipçim için ise çizimlerimi sizinle paylaşıyorum. Yapacağım işleri sizinle paylaşıyorum. Ayrıca size teşekkür amaçlı böyle sürpriz hediyeler göndereceğim. Mailden olsun, kargoyla olsun. Bilmiyorum artık, o sürpriz yani. Ayrıca yine aynı Etsy'den yüzde on indirim ve Türkiye'deki müşterilerime de Shopier dükkanımdan yüzde on indirim vereceğim, e, hediye edeceğim. E, yine aynı sohbet. Ondan sonra cam, e, cam sohbetler yapacağız. Ayda on dolar. Ayda on dolar ödeyen takipçime ise ayda aylık masaüstü telefon için duvar kağıtları hediye edeceğim, göndereceğim. Ayrıca yine Patreon e, takipçilerim özel canlı yayın yapacağız. Ve sorularınızı yanıtlayacağım. Canlı konuşmalar yapacağız. Eğlenceli dakikalar geçireceğiz. Böyle Patreon sayfamın adresini e, açıklama kısmına ekliyorum. Ayrıca tabii YouTube profilimde de bulabilirsiniz Patreon sayfamın linkini. Şimdiden desteğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun.